Yılmadan bu soruyu incele bakalım. Çözebilecek misin? A Y T konularından alan yeterlilik testinden her gün bir soru çözüyoruz kampımızda. A Y T iki bin on sekizde çıkmış bir soruyla sizlerle birlikteyiz. Diziler konusundan bir soru. A biri bizlere üç R olarak vermiş ve A altıyı da A iki çarpı A dört olarak vermiş. A onu soruyor bizlere. Diğer terimleri gelin A on cinsinden yazalım. Aritmatik dizide diğer terimleri A on cinsinden nasıl yazıyorduk? A bir teriminden ne kadar uzaklıktaysa ona göre yazabiliyorduk. Mesela A altıyı burada A bir terimine göre yazmak istersek, birinci terime göre yazmak istersek beş birim uzaklıktadır. Bu durumda A altı A bir artı beş R'dir. A ikiyi yazmak istersek A bir artı R'dir bir birim uzaklıkta. A dördü yazmak istersek de üç birim uzaklıkta A bir artı üç R'dir. Hepsini yerine koyup eşitliği sağlarsak, A bir yerine de üç R yazarsak bu durumda A altı A bir artı beş R, A bir yerine üç R yazarsak A altıyı sekiz R, A ikiyi dört R ve A dördü de altı R olarak buluruz. A altı eşittir A iki çarpı A dört R eşitliğini kullanacak olursak da bu durumda sekiz R eşittir dört R çarpı altı R'den sekiz R eşittir yirmi dört R kare çıkacaktır. Her iki tarafı sekiz R'ye bölecek olursak, sadeleştirecek olursak bir eşittir üç R çıkacaktır. Yani üç R'yi burada bir olarak bulduk. üç R dediğimiz ifade bizim A birimiz de, ister öyle kullanabiliriz, isterse de R'yi bulabiliriz. R'yi bulmak istersek R burada bir bölü üçtür. A onu soruyor bize şimdi. A on da A birden dokuz terim uzaktaki bir terim. Yani A bir artı dokuz R olacaktır. Yani üç R artı dokuz R olacaktır. Yani on iki R olacaktır. R'yi de burada bir bölü üç bulduk. on iki çarpı bir bölü üçten cevabımız dört olacaktır. Anlamadığımız noktalarda yorumlarda buluşalım. Bay bay.